Giriyorum.
Evet Onur sende.
Giriyorum fazla. Tamam mı? Evet Aslı Hanım, Burak Bey. Merhabalar, nasılsınız? Sizden başlayalım.
Sen
İyiyiz, çok sağ ol. Sen
Sağ olun. Bugün de önemli bir gece. Ee, neler söyleyeceksiniz geceyle ilgili?
Evet, çok keyifli. G Q Man. Bakalım <laughs> G Q Man'i merak ediyoruz. Keyifli oldu. Burak'cığım sen konuş. <laughs>
Aşkım aşağıda ben konuşayım. Sen konuş.
Yani keyifli bir gece.
Aha.
Gerçekten G Q'yu da çok seviyoruz zaten. Ee, bakalım heyecanlıyız tabii. Güzel olacak gibi görünüyor.
Burak Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Ya her sene çok güzel organizasyonlar yapıyorlar zaten. Bu sene de çok güzel olacağından eminim. Keyifli geçecek bence.
Seneye sizi kapakta görebilecek miyiz?
Kısmet.
Aslı Hanım, siz neler söyleyeceksiniz? Kapakta görebilecek miyiz Burak Bey'i?
Yani ikisi birbirini gör inşallah. <laughs>
Hayırlısı olsun diyelim. Bir Kapadokya tatiliydi yanlış hatırlamıyorsam ya da hayır, Kapadokya tatili.
Evet.
Nasıl geçti tatil o zaman? Aslı Hanım, söz sizde.
Yani, eee, biraz böyle çanak, çanak çömlek yaptık aslında biz biraz. Burak'ın yeteneklerinden biraz şey feragat ettik. Gerçekten keyifliydi. Ee, sevgilim bayağı böyle seramik yapıyormuş, haberimiz yokmuş.
Wow.
Çok keyifli bir, e, tatildi. Biraz kum toprak pek benim tarzım değil ama biraz eğlenmedim diyemem yani. Eğlenceliydi.
Ya ikimiz de ilk defa gitmiştik. Ee, o yüzden çok güzel bir deneyim oldu. Yeni iş teklifleri aldık oradan. Seramik alanına giriyoruz galiba.
<laughs> Mesela. Ya öyle güzel de ufak da bir çekim yaptık.
Güzel.
Keyifliydi aslında.
Aha.
Öyle iş, tatil derken öyle döndük bakalım.
Burak Bey, gizli yeteneklerinizi ortaya çıkarmışsınız orada. Seramikle olan bağlantınız nereden geliyor? Bu yeteneği soralım biz, merak ettik.
Valla ruhumdan geliyor herhalde. İlk defa denedim çünkü ben de. Aslı çok istiyordu. Ben istemiyordum aslında. Sonra o, onun biraz teşvikiyle denedim. Ama güzel, keyifli. Devam edeceğiz.
Hayırlısı olsun diyelim o zaman. Ee, devamdaki planlarınız neler? Neler düşünüyorsunuz? Biraz da projelerden bahsedelim. Ondan sonra size yolcu edelim.
Ya vallahi işte daha yeni tatile girdik zaten. Bir on günlük tatil yapma fırsatımız oldu. Çünkü dört beş aydır yoğun çalışıyorduk. Daha yeni geldik. Bir bakalım. Okuduğumuz şeyler de var. Acelemiz de yok.
Evet.
Bekliyoruz.
Yani benim yakın zamanda çok güzel bir sürprizim olacak zaten.
Wow.
Önümüzdeki ay inşallah.
Aha.
Güzel gidiyor. Çok şükür inşallah hepinizin güzel gidiyordur.
Hepimizin iyi gidiyor. Sürprizlere de bayılırız. Merakla bekliyoruz o zaman.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok mersi. Çok sağ olun.
Kolay gelsin.